Tuğberk aylar sonra konuştu çünkü hakkında bazı iddialar çıktı geçtiğimiz bu haftada. Birincisi KADES'e Güllü iki defa basmıştı. KADES'e basma sebebi ise oğlundan şiddet gördüğüne yönelik şikayetlerdi. Polisler geldikten sonra şikayetinden vazgeçtiğini söyledi. Daha sonra kızı da bunu doğruladı. Annem işte bir gün ben eve gidecektim. Bak sakın eve gelme KADES'e basarım diye beni tehdit ederdi annem diyerek kılıf hazırlama girişiminde bulundular. Oğlu da bugün açıklamasında şöyle dedi. Anneniz sizin için KADES'e basmış birkaç defa. Bu konuda ne söylersiniz diye. Oğlunun açıklaması şöyle. Bir gün annem çok fazla alkol almıştı. Ben de ona yeter artık alkol içmemesini söyledim. Hatta alkollüyken de dışarıya çıkıp gezecekti. Ben de kapının önünde, kapının açmasına izin vermedim. O da bana dedi ki bak KADES'e basarım. Ben de basarsan bas dedim. Annem öyle KADES'e bastı falan diyor ve KADES'ten polisler geldi. Sonra annem şikayetçi olmadı falan diyor.
Evet.
Yani bu kılıflar inandırıcı geliyor mu? Yani biz şahsen güldük.
Yani aralarındaki ilişki o kadar tuhaf bir yöne doğru gidiyor ki, yani neredeyse sanki ortada bir miras kavgası var da bu miras kavgasında işte o bunu yapmıştı, şu şunu yapmıştı, şu şunu gizlemişti, bu bunu gizlemişti gibi bir yöne götürüyorlar. Burada aslında bilmemiz gereken şey şudur. Şimdi sizin anneniz elin bir kaza sonucunda hayatını kaybetti gözüyle bakılıyor. Fakat ortaya çıkan durumlarda şüpheli durumlar olduğu için artık bunun bir kaza olmayacağına dair birçok iddianın yanında birçok böyle delil olabileceğini düşündüğümüz durumlar var. Dolayısıyla siz burada kalkıp aslında normalde de yaşadığınız bir tartışmayı böyle bahsettiğiniz gibi tiyatral bir şekilde işte o gün çok alkollüydü, basarım dedi, ben de basarsam bas dedim gibi bir anlatımınız bile maalesef ki inandırıcı gelmiyor. Çünkü en başından sonuna kadar her zaman bu kanalda defalarca kez aynı uyarıda bulunduk. Dedik ki bakın, hata üzerine hata yapıyorsunuz. Eğer bu durumu düzeltmek istiyorsanız şu anda yaptıklarınız, eğer birileri size bu aklı, bu yöntemleri öğretiyorsa bunun da doğru olmadığını, çünkü kamuoyunda bu olay artık şüpheli bir olay olarak değerlendirildi. Hatta bu şüphe artık böyle yersiz bir şüphe olarak da değil, bizzat cinayet büroya taşınan bir dosya oldu. Şimdi bu saatten sonra siz kalkıp annem hep alkol içerdi ve beni hep döverdi deseniz bile artık bu travmatik kökeni doğrulamamız için ciddi somut delillere de ihtiyacımız var. Bu yüzden de bunları söylerken gerçekten insanların size inanıp inanmaması konusunda daha ciddi verilerle, daha ciddi söylemlerle ve daha kanıtlanabilir nitelikte olaylarla anlatmanız gerekiyor. Yoksa basarsan bas dedim, o da bastı. Yani affedersiniz ama KADES de şey değil ki burada. Hani canını sıkıldı, basayım. O zaman hani ufak bir tartışma oldu, basayım. Yani KADES'in amacı bu değil zaten. Sanırım Güllü Hanım da bu amacını, KADES'in amacını bildiği için bu telefonuna yükledi. Hani eskiden 112'ye yapılan asılsız ihbarlar vardı. Bu asılsız ihbar yapabileceğimiz bir durum mu ki KADES? Sürekli girip çıksın, bassın butona, polis gelsin.
Evet.
Yani bir de Güllü'den bahsediyoruz.
Hocam mesela hocam mesela benim annemin telefonunda KADES yok.
Hı.
Benim eşimin telefonunda KADES yok. İşte ya da benim yani yakın akrabalarım, yengemin, ablalarımın telefonlarında KADES yok. Yani KADES'i indirmek de bir tehlikeyi aslında hisseden, bu tehlikenin farkında olan bir insanın indirebileceği bir şey.
Hı hı.
Yani bu kadın iki çocuğuyla yaşarken, iki öz çocuğuyla yaşarken neden KADES indirir? Ve bunlardan niye bu kadar korkar? Habire KADES'lik niye olursunuz? Yani kızına mesela bak gelirsen KADES'e basarım. Neden bunu söyler? Polisi ararım yerine işte KADES'e basarım falan demesi. Çünkü KADES ayrı bir birim. Yani kadına şiddetle ilgili bir birim. Ama normal bir adli vaka vardır. Polisi ararsınız falan adli vakalarda ya da o tür olaylarda. Ama burada KADES'i indirmiş, telefonuna kurmuş bir kadından bahsediyoruz ve bu Türkiye'nin tanıdığı bir sanatçı. Ve iki çocuğuna karşı hep kullanmış KADES'i. Yani biri gidiyor resmi ifadesinde diyor ki bak annem bana dedi eve gelirsen KADES'e basarım.
Hı hı.
Biri de diyor ki ben kapıyı açmadım, annem sarhoş dışarı çıkmasın diye.
Hı hı.
İşte annem de KADES'e basarım dedi. Diyelim ki KADES'e bastı ve polis geldi. Annen çok sarhoştu, onun için bastı. Sarhoşken niye ifadesini geri çekti ki? Hayır ben oğlumdan şikayetçiyim. Birden ayıldı mı kadın yani? O an kendine geldi. Çünkü KADES'in gelme süresi 3 gün değil, 5 gün değil. Anında 2-3 dakika. Yani hele Yalova gibi bir yerde daha kısa sürede gelir. İstanbul'da bile 10 dakikada geliyor.
Hı hı.
Yani orada daha fazla, daha hızlı bir gelir KADES. Çünkü özel bir birim. Ve dolayısıyla da bu kadar kısa sürede kadın ayıldı da mı vazgeçti? Nasıl bir ailesiniz, rutininiz mi bu KADES çağırma, şiddet middet? Değil mi? Tuhaf yani hepimize gelen kafada deli sorular.
Şimdi zaten güvenlik önlemleriyle ilgili açıkçası şöyle bir durum var. Güllü Hanım'ın buna dair, güvenliğine dair kaygılarının olduğu somut bir şekilde ortada. Bu veriler işte kamera takmanızdan, ses kaydınızdan, işte sürekli olarak bu KADES gibi programların yüklü olmasından ya da polislerin gelme gitmesinden zaten ortada açıkçası şiddete meyilli olan bir aile ilişki ortamı var. Dolayısıyla burada KADES'in yüklü olması daha önce buna dair bir tehlikenin olabileceği fikrini bize daha fazla düşündürüyor ki olayın bu şekilde sonuçlanması da bizi bu yönde etkiliyor. Aksi halde KADES'in yüklü olduğu kadınlar var. Açıkçası bu iyi bir şey mi? Bence iyi bir şey. Çünkü KADES zaten bunları önlemek için yapılan bir uygulama, çok da güzel bir uygulamadır. Herkes de indirebilir bu uygulamayı. Ancak burada eğer KADES'e basarım bak gibi artık iş buna döndüyse demek ki daha önce KADES'e basıldı. Daha önce KADES'le ilgili bir durum yaşandı veya bu tehlikeyi, tehdidi önlemek için KADES'e yöneltildi. İşte bunlar da aklımıza gelen diğer fikirler oluyor. Dolayısıyla burada artık bir oyun gibi, bir tiyatral sahne gibi KADES'i şu şekilde basarım, şöyle yaparım, böyle yaparım gibi demeçlerden çok Artık yaşanan olayın daha doğru, daha somut verilerle, daha doğal bir şekilde anlatıma ihtiyacı var. Çünkü bu şekilde gidildikçe sorun da çözülmeyecek, dosyada daha da karmaşıklaşacak. Karmaşıklaştıkça bu kişilerin hayatları bu anlamda bir şüpheyle devam ettiği için maalesef ki bir tür toplumsal damgalanmaya kadar gidebilen süreçlerin önünü açacak. Bunların olmasını kimse istemez. Bunun artık bir noktada doğruya ulaşması gerekiyor. Bunun için de herkesin artık elini taşın altına koyması gerekiyor.
Evet, bir izleyicimiz de şey yazmış, KADES bende de var, yükledim çünkü erkek çocuğu annesiyim.
Hı hı. Güzel, gayet güzel.
Hocam çok tuhaf yani. Şimdi erkek çocuğu annesiyim derken yani çocuğundan şiddet göreceğini mi söylüyor hanımefendi? Biraz daha açarsanız Gamze'lim yani daha mantıklı olur. Biraz tuhaf. Biz ne bileyim biz annemize el kaldırmıyoruz abi yani.
Benim anladığım Hı hı.
Biz annemize el kaldırmak, ona küfür etmek, ona hakaret etmek, ölmesini istemek aklımızın ucundan geçmiyor. Bize bu tür olaylar çok tuhaf geliyor yani.
Hı. Aslında bu sadece Gamze Hanım'ın kendi çocuğuna yönelik bir kaygısını tarif etmiyor. Günümüz ilişkilerinde, günümüz aile yapısında, günümüz şiddet ortamında insanların, ailelerin birbirleriyle ilişkisinde konduramadığımız kişilerin neler yapabileceği hakkında binlerce dosya gördük. Şiddetvari söylemler gördük, şiddetvari yöntemler gördük. Fiziksel şiddete gidecek, hatta cinayetle sonuçlanacak birçok olaya tanık olduk. Bu toplumsal bir kaygının refleksidir. Aslında erkek çocuğum var ve bu yüzden şey yaptım demek biraz sınırlı bir yapı olur. Ona bunu yaptıran şey toplumun bu şiddet yönlerini erkek üzerinden kadınla olan ilişkisini açıklamaktır. Ben öyle tahmin ettim Gamze Hanım'ın yorumunu.
Evet, bu arada şey değil, bence yani özellikle metropollerde yaşayan ya da diğer yerde yaşayan herkeste bir KADES olmalı bütün kadınlarda. Hani yolda bir şeyle karşılaşırlar, Allah göstermesin, bir şey olur falan, basmaları gerekiyor. Bu normal bir şey aslında ama hani kendi evladı için yapıyor olması insana biraz anormal geliyor. Tabii ki var yani öyle çocuklar da var. Şimdi bunu Gamze için söylemiyoruz tabii. Geçen diğer olaylar için söylüyoruz. Mesela Güllü olayı ve yaşanan birçok olay var. Mesela çocukları uyuşturucu bağımlısı oluyor, yasaklı madde bağımlısı oluyor ve anneye babaya şiddet uyguluyor. Dolayısıyla orada da KADES kullanılabiliyor. Daha hızlı polis geldiği için en azından güvenlik güçleri. Evet, bütün kadınların telefonunda olması gerektiğini bazen bakanlık da çağrıda bulunuyor. KADES'i indirin diye ama tabii KADES'i de boş yere kullanmamak lazım. Güllü'nün çocukları annelerinin boş yere kullandığını iddia etmişler. Ama kadının evine koyduğu kameralar, işte ne bileyim şifreli kapıları falan görünce hiç de boş yere gibi gelmiyor.
Yani açıkçası burada tekrar tekrar ifade etmek isterim. Güllü Hanım'ın çocukları maalesef ki içinde bulundukları psikolojik durumda biraz olayları hatayla yaklaşıp farklı değerlendirmelerle ilerletip olayı çıkmaza sürükleyen bir vaziyette ilerliyorlar. Biraz sakin olmaları gerekiyor. Gerekirse bu konuda bir psikolog desteği alsınlar. Yani gerekirse bu konuda bir danışmanlık alsınlar ve bu anlamda artık bu süreci nasıl yönetebilecekleri konusunda medyadan tanıdıklarıyla değil de ya da hukuki anlamda tanıdıklarıyla değil de bir psikolojik olarak kendilerini iyi hissedebilecek duruma gelsinler ve tam da o anda ihtiyaçlarının karşılandığını gördüklerinde artık hata yapmaktan, çelişkili ifadeler kullanmaktan ya da şüpheli durumları tekrar tekrar ortaya çıkartmaktan vazgeçerler. Bizler de bu olayın artık doğru olabileceği şekliyle ele almış ve bunu da böyle yönetmeye çalışan kişilere de destek vermiş oluruz.
Evet, bu arada biraz önce yazan hanımefendi, KADES'i kurdum diyen hanımefendi oğlundan şiddet görüyormuş. Oğlu el kaldırmış. Bundan dolayı KADES uygulaması kurmuş. Yani geçmiş olsun diyelim. Umarım bir daha olmaz. İlk ve sondur diyelim.
Evet.
Öyle bir temennide bulunalım. Çok üzücü bir şey.